Parçalar bakın arkadaşlar buralar. Dolayısıyla şimdi bu altı birim şu A altıya kadar, A'ya kadar olan kısım ne? iki birimlik kısım. Her seferinde altıya bölünmüş. A kaçıncı adım? bir, iki, üç, dört. dört çarpı iki bölü altılık parça orası da. Dolayısıyla arkadaşlar sadeleştirirsek sekiz bölü altı, dört bölü üç, on sekiz, yirmi iki bölü üç birim yapıyor orası. Şimdi yirmi iki bölü üç birim altmış altı metreye karşılık geldiğine göre bir birim kaça karşılık gelir? Ee, içler dışlar yapalım. üç çarpı altmış altı bölü yirmi iki. Yani buradan ne oldu arkadaşlar? Bakın dokuz birime karşılık geldi. dokuz metreye. Şimdi buna göre artık şöyle diyeceğiz. B'ye gidince de arkadaşlar burada bakın. Şurası en son sekiz. Burası da sekiz artı iki birim, normalde sekiz ile on arası. Bu altı parçaya ayrılmış. Orası da beşinci kısmı arkadaşlar. Böylece e, sadeleştirirsek bir bölü üç, sekiz artı beş bölü üç, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört beş daha yirmi dokuz bölü üç oldu. yirmi dokuz bölü üç birimi ne ile çarpacağız? dokuz metre ile. Demek ki burası da arkadaşlar seksen yedi metreymiş, E şıkkı. Doğum tarihine göre arkadaşlar bakacağız. bin dokuz yüz doksan sekizde doğmuş. Bir de bakalım iki bin on beş yılında nüfusta kaç görünüyor? iki bin on beşten on üç çıkarırsanız iki bin iki doğumlu görünür. Ama gerçekte bu bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. Demek ki dört yıl geç yazılmış, D şıkkı. Farklı yaşlardaki kişilerden oluşan bir grupta yaşı en küçük olan üç yaşında, yaşı en büyük olan kişi doksan dört. Tamam. Sonra gruptaki kişilerden en küçük yaşta olanı dışarıda bırakılırsa ortalama kırk beş oluyormuş. En büyük olanını çıkarırsak aritmetik ortalama otuz sekiz oluyor. Buna göre kişi sayısı sorulmuş. Şimdi e, toplamları x olsun bu insanların. Soruda bilinmeyen çok fazla. O yüzden toplamlarına x diyorum. En küçük olanı çıkardığımız zaman x eksi üç olur. En küçük çocuk çıkarıldığında kalan kişi sayısına da y diyelim, tamam mı? Buraya yazayım bakın. Tüm kişi sayısı değil bakın. Kalan kişi sayısı y. Eşitmiş kaça? kırk beşe. Aynı şekilde eğer en büyüğü çıkarırsak, yani doksan dördü çıkarırsak kalan kişi sayısı zaten yine y. Çünkü çocuğun üzerine bunu çıkarmıyoruz. Ayrı ayrı çocuğu çıkarırsak böyle oluyor diyor. Büyüğü çıkarırsak böyle oluyor. O yüzden yine kalan kişi sayısı y tane. Buradan eşittir arkadaşlar otuz sekiz. X'i yalnız bırakıyorum şurada. kırk beş y artı üç. Burada yalnız bırakıyorum otuz sekiz y artı doksan dört. O zaman bu tarafa attığımızda yedi y eşittir arkadaşlar doksan bir oldu. Y on üç oldu. Kalan kişi sayısı on üç ise bir eklememiz lazım. İnsan sayısı böylece on dört oldu. Güzel bir soru. Sınav sorusuna benziyor. Yani sadece hatta Sayıları değiştirilmiş arkadaşlar. Ve gerçekten bu şekilde temel denklem sorusu. Bak yeni nesil meni nesil değil. Soruyu okuyunca acaba acayip bir şey mi var diyorsun. Sadece ince nokta orada kesirlerle uğraşmamak, saçma sapan bilinmeyenlerle uğraşmamak için toplam kişi sayısına y demek yerine kalan kişi sayısına y dedim ben arkadaşlar. Daha güzel geldi. Sınavda sordular biliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle e, bu soru sınavda sorulur mu canım bu ne ya falan diyeceğiniz birkaç tane soru oluyor. Yani bu beş tane olmuyor ama birkaç böyle bir, iki, maksimum üç tane böyle soru oluyor arkadaşlar. Sayacağız, özel bir şey yapmayacağız. Dediğini anlamamız yeterli. Süre kaybettirici bir soru sadece. Ee, ilk etapta sıfır kişi var arkadaşlar. B'de bırakmak üzere yedi kişi, A, C'de bırakmak üzere on kişi, D'de bırakmak üzere beş kişi alıyor. Dolayısıyla toplamda on beş, yedi daha yirmi iki kişi A'dan B'ye taşıyor. Sonra B'de yedi kişi bırakacaktı ya, yirmi ikiden yedi çıkar, on beş kişi kaldı elinde. Yeni olarak on altı kişi de aldı. Demek ki otuz bir kişi taşıdı B'den C'ye. C'de arkadaşlar on kişi buradan, üç kişi buradan bırakması lazım. on sekiz kişi olur. Burada bakın beş kişi de aldı. yirmi üç kişi C'de arası taşıdı. A'da kaç kişi bırakmalıydı? altı buradan, dört buradan, e, pardon D'ye gelmişiz affedersiniz. D'de kaç kişi bırakmalıydı? beş buradan, yedi buradan, on iki, bir de buradan on üç. yirmi üçten on üç çıkarsa on kişi kaldı. beş kişi de A'da bırakmak üzere burada alacak. Totalde o zaman D'den A'ya da on beş kişi taşıyor. En son A'dakileri bırakıyor, on beş kişi sıfırlanıyor. Buna göre arkadaşlar yirmi iki, otuz bir, yirmi üç ve on beş toplam doksan bir kişi taşımış A şıkkı. Soruyu güzelce okumak lazım. Kısa bir soru değil. Diğer taraftan da iyi bir yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi başlayayım bakın. X tane ürünü olsun arkadaşlar. Bu X tane ürünü dörderli dörderli yaparsak X bölü dört seferde hallederiz. Mesela diyelim elli tane ürün var. E, altmış olsun pardon. altmış ürün olsa dörderli dörderli kaç seferde yaparsınız? on beş sefer. Onun gibi düşünün. X bölü dört seferde taşıyacak. Y tane üründe Y bölü altı seferde taşıyacak. Ve e, ne demiş bize? Altışarlı taşıma esnasında oluşan sefer sayısı dörderli taşıma oluşan sefer sayısının üç katı. İşte birinci denklemimiz bu. Sonra arkadaşlar ürünlerin tamamı yani X artı Y tanesi beşerli taşınsaymış. E, oluşan sefer sayısı, sefer sayısından bir tanesi buydu. Diğeri buydu. Bunların sekiz fazlası oluyormuş. Böyle bakın iki denklemimiz var. Birincisi şöyle e, Y arkadaşlar sadeleştirirsek iki, üç, dokuz x bölü iki oluyor. Onu birazdan kullanırız. Şurada bir payda eşitliği yapalım. Paydalar altmışta eşitlenir arkadaşlar. Yapalım o zaman. on iki x artı on iki y eşittir on beş x artı on y artı e, dört, sekiz ile altmışı çarpacağız. dört yüz seksen. Buradan iki x, e, iki y Eksi üç x eşittir dört yüz seksen oldu. Y gördüğüm yere hemen neyi yazıyorum? Buradan o zaman dokuz x bölü ikiyi. dokuz x bölü ikiyi iki ile çarparsak dokuz x olur. dokuz x eksi üç x eşittir dört yüz seksenden altı x dört yüz seksen, x seksen oldu. Y de neydi? dokuz x bölü iki, yani dokuz çarpı seksen bölü iki. Böylece üç yüz altmış. Toplamları arkadaşlar dört yüz kırk E şıkkı. bir metrekare arkadaşlar ne olur? yüz çarpı yüz santimetre olur değil mi? Yani on bin santimetre kare olur. Dolayısıyla yirmi dört çarpı yüz çarpı yüz diye bir birimi düzeltelim bence önce. Sonra arkadaşlar yirmi santim çarpı on santim. Bu kaç tane ediyor o zaman? Sıfırlar giderse, ikiler de giderse on iki. bin iki yüz tane kaplaması lazım. Bu ne kadar kullanmış o zaman? iki yüz eksi bin tane kullanmış. bin tanesiyle bakalım alan ne olması gerekiyor arkadaşlar? bin tanesinin alanı, e, yirmi dört, şöyle iki tane sıfır, iki tane sıfır ya. bin tanesinin alanı o zaman arkadaşlar bu kadarsa bir tanesinin alanının iki yüz kırk olması gerekiyor. E bir tanesinin alanı iki yüz kırk olduğuna göre bunun uzun kenarı zaten yirmi idi. Kısa kenarını bilmiyoruz işte. X buradan on iki santim geldi A şıkkı. Süreyi arkadaşlar yüz dakika açtığında otuz dört T L, yüz yirmi dakika açtığında otuz T, otuz sekiz T L ödüyor ya bu farklı insanlar. Bir kere en başta zaten sabit bir ücret var. Aradaki fark nereden kaynaklanıyor? yirmi dakikadan. yirmi dakikada arkadaşlar ne kadar fark ödemiş diğeri bakın. dört T L. Demek ki bir dakikada dört bölü yirmiden bir bölü beş T L fark ödüyor, tamam mı? Haliyle o zaman arkadaşlar bu yüz yetmiş dakika oynasaydı yüz yirmi ile arasında ne kadar var? elli dakika fark var. elli çarpı bir bölü beş ne yapar? on, e, on T L yapar. Demek ki otuz sekiz T L'nin üzerine bir on daha ekleyecek. İşte size kırk sekiz T L olacak arkadaşlar. Böyle basit bir yorumla yapabiliriz. Ne kadar sabit fiyat olduğu beni ilgilendirmiyor. Aradaki fark sürekli arttığı için bu şekilde doğru orantıyla gittik. Bir öğretmen arkadaşlar kaç tane bilmiyoruz. K tane öğrenci olsun. İkinci dakikanın sonunda K tane öğrenci her birisi üçer kişiye söyleyeceğine göre ne olacak? üç K kişiye söyler. Sonra arkadaşlar dördüncü dakikada üç çarpı üçten dokuz K kişiye söyler ve altıncı dakikada dokuz K kişi yirmi yedi K insana söyler. Dolayısıyla yirmi yedi üç daha otuz, on daha kırk K insan duymuş. Toplamda sekiz yüz kişi bunlar. K yirmi kişi ilk duyan insan sayısı D şıkkı.
A sınıfta arkadaşlar B öğrenci var demek. Bu okulda A çarpı B tane öğrenci var demektir. B eksi A kişi geliyormuş okula ve her bir sınıftan A öğrenci ayrılıyormuş. O zaman A sınıftan da A kare tane öğrenci ayrılır. Eksi yaptım. Böylece denklemimiz ne geldi? A B artı B eksi A eksi A kare E şıkkı. Şimdi bunlar üç lahmacun menü, üç tane de hamburger menü alıyorlar ya. Minimum ücreti nasıl öderler? üç lahmacun menü alınınca bir tane hamburger hediye edilir. Diğer iki kişi arkadaşlar iki hamburger parası verir. Böylece bir hamburger parasından kurtulurlar. Dolayısıyla üç lahmacun, bir lahmacunun fiyatı x olsun, üç x. Artı hamburgerin fiyatı neymiş? X artı altı. Çünkü altı T L fazla diyor. İki tanesine para verecekler. iki x artı on iki. Totalde seksen iki T L ödeyecekler. Böylece x buradan on dört oldu, C şıkkı. Şimdi ufak notlar almak lazım arkadaşlar böyle uzun sorularda. Hemen ben de dedim ki M iki, S beş, mor bir, Y altı. Bunların çapları. Şimdi e, yan yana bunlar dizilecek ve diziliş sıraları, e, şey, eleman sayıları iki, üç, dört, altı ile ters orantılı. Ne demektir bu? iki, üç, dört, altı arkadaşlar iki M, üç S, e, M mora şey diyelim, Mo diyeyim yazayım böyle. dört Mo, e, altı Y. Şimdi buradan arkadaşlar sanki paydalarını böyle on ikide eşitler gibi düşünürsek altı K tane, işte sarıdan dört K tane, mordan üç K tane, yeşilden de iki K tane kullanılır. altı, dört daha on, on üç, on beş K olur. Doğru mu? on beş K olduğuna göre arkadaşlar buna göre on beş K toplamda ürün sayısı var. Ama tabii ayrı ayrı hesaplayacağız. Keşke çapları aynı olsaydı, on beş K işe yarardı. Buna göre altı K'dan arkadaşlar iki santim yer kaplıyor. Sonra beş santim yer kapladığı için sarı yirmi K olacak, dört çarpı beş. Mor bir santim olduğu için üç K çarpı birden üç K ve yeşil de altı santim yer kapladığından bir tanesi. O da arkadaşlar iki olduğundan dolayısıyla on iki K'lık yer kapatacak. Böylece on iki K, on iki K daha yirmi dört K, yirmi daha bir an hesaplayamadım. kırk dört K, üç daha kırk yedi K oldu arkadaşlar. kırk yedi K eşittir bin dört yüz on. Buradan da K ne yaptı? otuz. Demek ki başlangıçta mavi boncuk sayısı. Mavi boncuk neydi? altı idi arkadaşlar. altı çarpı otuzdan yüz seksen tane kullanılmış. Bir günde üretilen benzinli araç sayısı dizel araç sayısının üç katı.
L P G'li araç sayısının da sekiz katı denmiş. Şimdi e, o zaman hem üçün katı olan hem sekizin katı olan sayı arkadaşlar nedir? yirmi dörttür. yirmi dört K diyelim benzinli araç sayısına. Böylece L P G'li araç sayısı bunun sekizde biri olduğu için üç K olur. Ve dizel araç sayısı da arkadaşlar sekiz K olur. Böylece üretilen araç sayısı zaten bir dizel var, bir benzin var, bir L P G var. Sonuçta dizel evet burada da var, burada da var benzin ama fark etmez. Dizellerin toplamına biz arkadaşlar sekiz K demiş olduk. Yine benzinlerin toplamına yirmi dört K dedik ve L P G'ye de üç K demiş olduk. Sonuçta bu kadar binek, bu kadar ticari dememiş. Toplam üretilen araç sayısı ve yine L P G'li araç, bakın benzinli araç, dizel araç. Hiç binek ticari muhabbeti yapılmamış. Orada biraz hani sanki yanıltmak gibi. Ee, böylece otuz beş K eşittir iki yüz ondan K arkadaşlar altı oldu. Bizden benzinli araç sayısı isteniyor. Yani yirmi dört K. yirmi dört çarpı altıdan yüz kırk dört tane üretilmiş, D şıkkı.